Gastrit, mide iç yüzeyini kaplayan mukoza dediğimiz zarın iltihaplanmasıdır. Mide asidinin aşırı üretildiği durumlarda ya da mide mukozasını koruyan faktörler azaldığında asidin bu mukozaya direkt harabiyeti sebebiyle ortaya çıkmaktadır. Gastritin genel olarak akut ve kronik olmak üzere iki formu vardır. Akut gastrit sıklıkla bulantı, kusma, şiddetli mide ağrısı, sırta vuran ağrı gibi belirtilerle ortaya çıkar. Kronik gastrit ise daha uzun sürelidir ve hazımsızlık, şişkinlik, yemeklerden sonra oluşan rahatsızlık hissi, dolgunluk hissi gibi belirtilerle bulgu verir. En sık görülen gastrit sebebi Helicobacter pylori isimli bakterinin oluşturduğu enfeksiyondur. Bunun dışında alkol kullanımı, sigara kullanımı, duygusal stresler, fiziksel stresler, nonsteroid ilaçlar dediğimiz ağrı kesici ilaçların kullanımı ve ileri yaş diğer gastrit sebepleridir. Gastrit tanısı koyduktan sonra tedavisi sebebe yönelik olmalıdır. Bir endoskopi sonucunda hastada Helicobacter pylori enfeksiyonu saptanmış ise hastaya buna yönelik antibiyotik tedavisi vermek gerekmektedir. Gastrit tanısı alan hastalarda özellikle gastriti tetikleyen ve hastanın şikayetlerini artıran yiyecek ve içeceklerden uzak durmalarını öneriyoruz. Bunların başında gazlı içecekler, çikolata, kahve, alkol, her türlü işlenmiş gıda, kızartmalar, yüksek derecede yağ ve şeker içeren yiyecekler, tatlandırıcı içeren yiyecekler ve dondurulmuş gıdalar gelmektedir.